Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir, her şey yolundadır. Bugün arkadaşlar sizlere kedileriniz için ödül maması önermeye geldim. Ee, benim kedilerim bu Dreamıes markasının ödül mamalarını çok seviyor arkadaşlar. Severek yiyorlar. Sizlere de tavsiye etmek istedim. Bu somonlu olan arkadaşlar. Şöyle bir paketi var. Genelde e, marketlerde çok satılan bir marka. Carrefour'larda falan da oluyor. E, böyle bir paketi var arkadaşlar. İçeriği de güzel. E, güvenle alabilirsiniz. Kedinize verebilirsiniz arkadaşlar. İçeriğinde vitaminler, mineraller var ve kalsiyum var arkadaşlar. Yapay aroma verici içermez diyor. Bu bizler için çok önemli biliyorsunuz ki. Yapay hiçbir şey yok içeriğinde. Bunlar da mamalarının yanında verebilirsiniz ödül mamasını. Yetişkin kedilere yirmi parça verebilirsiniz arkadaşlar. Yavru kedilere de altı parça veriyoruz. Yaşlarına göre e, verdiğimiz adetler değişiyor bu arada. Mamalarıyla birlikte e, verebilirsiniz. İsterseniz ayrı bir şekilde verebilirsiniz. Bu şekilde tüketebilirler arkadaşlar. Sizlere içeriğini de okuyacağım şimdi. İçinde neler olduğunu. İçeriğinde arkadaşlar tahıllar, sebze kaynaklı ürünler, bitkisel hayvansal yağlar, et ve hayvansal yan ürünler, sebze, protein, mineraller var. Vitamin D, D vitamini var, E vitamini var arkadaşlar. Mangan, sülfat, çinko. Bu, bu şekilde arkadaşlar. Yani içeriğe baktığımız zaman temiz. Zaten genelde çoğu mamaların içeriğinde olan ürünler var arkadaşlar. Mesela tavsiyem sizlere şeye dikkat edin. Kedinize mama alırken, işte ödül maması alırken tuz oranına bakmayı unutmayın arkadaşlar. Tuz oranı çok önemli. Biliyorsunuz ki tuzlu şeyler kedilerimize zararlı, organlarına da zararlı. Ne kadar az tuz olursa aldığınız mamada onların sağlığı için o kadar iyi, hastalanmalarını önlersiniz. Bazen mesela bakıyorum bazı kedi mamalarında arkadaşlar o kadar çok tuz var ki bakıyorum mesela yüzde altmışı tuz diyor. İşte yüzde sekseni, yani yüzde sekseni tuz diyor. Bu çok sıkıntı. Tuzlu yememeleri gerekiyor. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Alırken mamaları ben genelde hep böyle içeriklerine bakarım. Bu zaten her zaman aldığım bir ödül maması. Kedilerim de çok seviyor. O yüzden sizlere de tavsiye etmek istedim. Zaten bu Dreamıes markada arkadaşlar bilindik bir marka. Sizlere göstereceğim nasıl bir ürün olduğunu. Şurada zaten ufak bir resimde belirtmiş bu şekilde. Şimdi açıyoruz. Kokusu da güzel. Balıklı bu. Somon olanı. Somon olanı. Şöyle arkadaşlar.
Şu şekilde bu renkte somonlu olduğu için şöyle tane şeklinde küçük parçalarda bir ürün arkadaşlar. Böyle bunu kedilerinize parça şeklinde veriyorsunuz. Ama dediğim gibi yetişkin ve yavru kedilere ona göre veriliyor. Yetişkin kedilere yirmi parça, yavru kedilere de altı parça veriyorsunuz. Şöyle de kilitli bir şey var bu arada. E, kilitli yapmışlar ağız bölümünü paketi. Bu da güzel bir şey. Bayatlamaması için, taze kalması için arkadaşlar. Güzel olmuş. Bu şekilde kullanmaya devam ediyorsunuz. E, e, beslenme şekline göre de veriyorsunuz arkadaşlar. Günde sadece bir kere veriyorsunuz. Yavru kedinize altı parçadan fazla vermeyin. Onların yaşına, kilosuna göre veriliyor arkadaşlar. Böyle e, sizlerle de bu ödül mamasını paylaşmak istedim. E, belki bilmeyenler vardır, almak isteyenler vardır. Sizlere de tavsiyem olsun arkadaşlar. Dediğim gibi genelde bütün marketlerde bulabilirsiniz. Genelde ben Carrefour'dan alıyorum. Bu şekilde bir ödül maması. Bu arada arkadaşlar bu ürünün bir sürü çeşidi var. Tavuklu olanı var, balıklı olanı var, etli olanı var. Kedilerim bu somonlusuna bayılıyor arkadaşlar. O yüzden genelde somonlu alıyorum ama tavuklusu da güzel bu arada. Bu şekilde e, sizlerle bir öneri videosu paylaştım bugün. Umarım arkadaşlar, bu arada Reçel uyuyordu, geldi. Şimdi onu da bir denetelim. Hadi gel Reçel. Bak ne vereceğim sana. Zaten bildiği bir ürün. Sizlerin önünde de denemesini istiyorum. Hadi gel. Ne var burada aşkım? <laughs> Ne? Reçel'e de denetelim arkadaşlar. Zaten bildiği bir ürün. Her zaman yediği bir ürün. Sizlerin önünde de denemesini istiyorum. <laughs> Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Direkt direkt yiyor yani. Şimdi yirmi tane vereceğim ona. üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bugünlük yirmi parçasını yiyor arkadaşlar. Bugünlük yirmi parçasını yemiş oldu arkadaşlar. Yarın tekrardan yirmi parça yiyecek. Ben kuru mamanın yanına da koyuyorum. Aşkım tabii ki çok beğendi. Çünkü bu somonluyu zaten biliyor arkadaşlar. Çok seviyor. Bildiği bir ürün zaten. <laughs> Evet arkadaşlar, Reçel uyandığına göre Reçel'le bu videoyu kapatalım o zaman. Video hoşunuza gittiyse beğene basmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Doyamadı tadına, hala arıyor şu an. Gördünüz arkadaşlar işte çok seviyorlar bunu. Eminim sizin kedileriniz de çok sevecektir.